Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Kesirleri bitirdik. Artık ondalık gösterim konusuna geçiyoruz. Derslerimiz, çalışmalarımız devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmak istemeyenler hemen aşağı inip zil tuşundan bildirimlerini açabilir. Kanala destek olmak için beğeni butonuna basabilirler. Şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Konumuz ondalık gösterim sevgili gençler. Biz kesirleri bir bütünün parçaları olarak gösteriyorduk hatırlarsanız. İşte artık bu bir bütünün parçaları olan kesirleri mesela iki bölü beşi bir sayı olarak ondalık sayı, virgüllü sayı olarak gösterebiliyoruz. İşte bu ondalık yani virgüllü gösterime ondalık gösterim, ondalık sayı adı veriliyor. Burada şu tabloya baktığınızda on parçadan birini işaretlemiş değil mi? Siz bunu kesir olarak gösterdiğinizde buna bir bölü on dersiniz. Yani onda bir dersiniz yazı olarak. Bunun ondalık gösterimdeki karşılığı ise sıfır virgül birdir. Yani virgülden sonra tek bir basamak vardır. Buna onda denir. İkinci tabloda yüz taneden birini seçmiştir. Biz buna bir bölü yüz deriz. Yazı olarak yüzde bir deriz. Peki bunun ondalık gösterimi nedir? Bu sefer sıfır virgül sıfır sıfır bir olarak yazarız. Yani onda yüzde olarak yazarız. Sonuçta fark edeceğiniz gibi şuradan mavi bir tane kare var. Bu da bir bölü bin olarak gösterilir. Okunuşu da binde birdir. Yani sıfır virgül sıfır sıfır bir olarak yazarsınız. Onda, yüzde, binde, yani üç basamak. Şöyle tanımlayabiliriz. Eğer bir sayıda virgülden sonra üç basamak varsa bindedir. iki basamak varsa yüzdedir. bir basamak varsa ondadır. Tamam, ben bu sayfayı temizliyorum. Bakın şimdi. Bu ondalık gösterim yani virgüllü sayının şu kısmı virgülden sonraki kısmına ondalık, virgülden önceki kısmına tam kısım denir. Bu tam kısım normal bildiğiniz doğal sayılar gibi. Mesela bir, iki, üç, beş, yedi gibi. Bu ondalık gösterimdeki sayıları da okurken önce tam kısmı okuyorsunuz. Buraya okuyun. yirmi dört. Sonra tam diyorsunuz. Sonra virgülden sonraki kısma geçiyorsunuz. Tabii burada virgül yok ama anlayasınız diye koyuyorum. Eğer virgülden sonra buradaki kırk beş olmadığını farz edin. Eğer kırk beş yoksa az önce yaptığım gibi bir basamak olduğu için bir tane saydığınız için onda üç diyorsunuz. Siliyorum. Eğer sadece beş yoksa bu sefer onda yüzde yüzde otuz dört diyorsunuz. Tabii böyle rakamla yazmıyorsunuz. otuz dört diye uzatıyorsunuz. Tamam. üç basamak olursa yine siliyorum.
Tamam olursa onda, yüzde, binde diyorsunuz. Binde üç yüz kırk beş diyorsunuz. Kesiri ondalığa nasıl çeviririz ona bir bakalım. Burada çok basit bir mevzu var. Eğer kesirinin paydası on, yüz ya da bin ise işimiz çok kolay. Direkt az önce okuduğumuz gibi hatırlarsanız onda yüzde bin yapacaksınız. Bakın. Ne diyor? Onda iki. Tam kısmı var mı? Yok. O zaman sıfır tam yazıyorsun. Onda iki, yani onda dediği için ne diyeceğiz? Bir basamak varmış. O da ikiymiş. Yazdıktan sonra bak sıfır tam onda iki. Yüzde diyor. O zaman ne olacak? iki basamak olacak. sıfır tam yine onda yüzde. on beş yazarsanız iki basamak olur mu? Evet bak onda yüzde. Buna bakıyoruz. Binde diyor. Binde ne olacak o zaman? üç basamak olacak. Yine sıfır tam yazıyoruz. Sayımız da zaten üç basamaklı iki yüz otuz beş. Yazdıktan sonra test edebilirsin. Bak onda yüzde binde şeklinde. Doğru yazmışız. Peki tam kısımlı olursa önce tam kısmı yazıyorsun. iki tam yüzde dokuz diyor. Bak dokuz yazarsan iki tam onda dokuz olur. Sonuna sıfır koyarsan onda doksan olur. Yüzde doksan olur. Yanlış olur. Nasıl yazacağız? Bir sıfır bir dokuz yazacağız ki bak onda yüzde dokuz. Bu da yüzde dokuz. Bu sıfırı nereye koyacağına dikkat et. Tamam. Aynı şekilde mesela karışmasın diye kafan. Şöyle bin derse ne yapacaksın? Binde ikiye bak sıfır virgül sıfır sıfır iki yazacaksın. Onda yüzde binde iki olacak. Bak bunlar hazırdı. Paydaları on, yüz, bindi. Peki paydası on, yüz, bin olmazsa ne yapacağız? Biz kendimiz on, yüz, bin yapacağız. Ne yap? Mesela buradaki beş ya. Ben bu kesiri iki ile çarpacağım. Ne olacak? iki kere üç altı, iki kere beş on. Bak paydası artık on. Oku bunu. onda altı. Yani sıfır virgül altı. sıfır virgül altı yani sıfır tam onda altı. İkincisi yirmi beş bölü yüz. Ben bunu dört ile çarpacağım. yüz yapacağım. dört kere üç on iki. dört kere yirmi beş yüz. Bak yüz oldu. Hazır o zaman. yüzde on iki. sıfır tam onda yüzde on iki. Onda yüzde. Test ediyorum. Yaptıktan sonra kontrol ediyoruz. Son örnek bak bir tam diyor. Paydası elli. Ben bunu yüz yapmam lazım. Onun için iki ile çarpıyorum. bir tam duruyor. iki kere on bir yirmi iki bölü yüz yapıyor. Yine yazıyoruz. Bak bir tamımız var. Onu yazdık. Bu kısmı okuyoruz. Ne diyor? yüzde yirmi iki. yirmi iki iki basamaklıdır. bir tam yüzde yirmi iki. Dediğim gibi bol örnekli bir video olacak sevgili gençler. Şimdi siz kendinizi ölçeceksiniz. Tabii videoyu durdurup o şekilde çözeceksiniz. Bu arada videoyu hala beğeni atmadıysanız beğeni de atabilirsiniz. Evet, beş saniye bekleyeceğim. Durdur ve çöz bakalım.
Evet, birinci satırımız paydası on, yüz, bin hazır olarak verilmiş. İkinci satırda ise tamamı eşitlenecek. Hemen başlayalım. Zaten anlatmıştım. Hızlıca cevapları bulacağız. Paydası on olduğu için virgülden sonra bir basamak var. Tam kısmı olmadığı için sıfır tam dokuz. sıfır tam onda dokuz mu? Evet, doğru. Binde yirmi yedi, sıfır tam sıfır yirmi yedi, onda yüzde binde yirmi yedi. bir tam üç bölü on yani bir tam onda üç yani virgülden sonra bir basamak olacak. Yani o şekilde de aklında tabii bak on sa virgülden sonra bir basamak. bin ise üç basamak, yüz ise iki basamak olacak. Paydamız beş. Ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Bunu iki ile genişlet. altı bölü on. O da nedir? onda altı yani bir basamak olacak. sıfır altı. iki yüz elli. dört ile çarpıp bin yapacağım. dört kere yedi yirmi sekiz. dört kere iki yüz elli bin. Binde yirmi sekiz yani sıfır virgül üç basamak olacak. sıfır yirmi sekiz olarak yazacağız. iki tam var. O dursun. O zaman yirmi beşi önce dört ile çarpıp yüz yapacağım. iki tam dört kere on bir kırk dört. dört kere yirmi beş yüz. Artık çevirelim. iki tamı yazıyorum. kırk dört bölü yüz yani yüzde kırk dört. iki basamak demektir. O da şu şekilde yazılıyor. Evet, bu şekilde cevapları bulduysan hepsini işaretleyeyim. Tebrikler. Bu dönüştürme mevzusu tamam. Geçmeden de şunu hatırlatayım sevgili gençler. Bakın mesela sana sıfır dokuz verdi. Bunu kesir olarak yazarsa ne diyeceksin? Önce şuraya baksan tam kısmı var mı? Yok. O zaman kesir çizgini çiz. Ne diyor? Virgülden sonra bir basamak var. Yani onda sayı kaç? dokuz. Bu kadar. Mesela buraya geleceksin. Tam kısmı var mı? Yok. Onda yüzde binde sayı kaç? yirmi yedi. Yani ondalığı çevirmek çok basit. Bir tam diyor. Hemen bir tamı yaz. Onda diyor. Onda yaz. Üçü de yukarı yaz. Mevzu bu şekilde, tamam mı? Çevirmesi daha kolaydır. Önemli olan kesirden ondalığa nasıl çevirmeyi bilmeniz diyorum.
Bir ondalık gösterimi, yani diğer adıyla ondalık kesirin sayı değeri ve basamak değeri nedir? Ona bakacağız birlikte. Bunu yapabilmek için öncelikle az önce bahsettiğim basamak isimlerini bilmeniz gerekiyor. Bakın bunları şöyle oklarını çizelim. Genelde böyle yapılıyor ya. Şöyle çizelim, karışmasınlar. Öncelikle şu tam kısımdan başlayayım isterseniz. Normalde buradan başlar da bunu anlatmak için baştan başlıyorum. Bu neydi? Birler basamağı. Sayı değeri arkadaşlar sayının kendi değeri. Şuraya kendi yazıyorum. Kendi değeri. Bunun kendi değeri kaç? beş. Bu ikinin kendi değeri iki. dokuzunki dokuz. dördünki dört. Basamak değeri ise bulunduğu yerden dolayı aldığı değer. Basamak adlarını bileceğiz. Bu birler olduğu için bu birler basamağı. Bunu ne yapıyorum? beş çarpı birden basamak değerimiz kaç oluyor? beş. Burası sıfır virgül bir basamağı, yani onda bir. O zaman bu ne olacak? iki çarpı sıfır birden Tabii bunu daha öğrenmediniz. sıfır iki olacak. Burası sıfır virgül sıfır bir yani yüzde birler basamağı. dokuz çarpı sıfır virgül sıfır bir olacak. O da ne yapar? sıfır virgül sıfır dokuz yapar. Bu da binde birler basamağı. Şurada yazarsam dört çarpı sıfır virgül sıfır sıfır bir yani sıfır virgül sıfır sıfır dört. Hocam bu çarpıları yapmak zorunda mıyız? Hayır değilsiniz. Zaten pratik olarak yavaş yavaş öğrenince hemen oluyor. Bu ne? Burası sıfır iki, burası sıfır virgül sıfır dokuz, burası sıfır virgül sıfır sıfır dört diye direkt yazabilirsiniz. Yani böyle çarpma da yapmasanız olur. Evet, yine videomuzu durduruyorsunuz. beş saniye sonra çözmeye başlayacağım. Tabloyu eğer yapmadıysanız defterinize yazıp çizebilirsiniz. Sayı değerlerini aynı anda yazalım. Bunun sayı değeri yedi. Bunun sayı değeri sıfır. Bu altı, iki, bir. Yine şuradan başlamak istiyorum. Tam kısımdan başlayalım. Kafam karışmasın. Bu birler basamağı iki kere birden iki. Bu onlar basamağı bir kere ondan on yapar. Tam kısım tamam. Hatta şöyle böyle bir çizgi çekeyim. Bakın tam kısımda olay kolay. Peki ondalık kısımda ne yapıyoruz? Onda birlerden başlıyorum. Bu onda bir olduğu için sıfır bir yani sıfır altı olacak. Bu sıfır sıfır bir yüzde birler basamağı sıfırla çarparsam sıfır virgül sıfır sıfır olur. O da ne demektir? Sıfırdır. Bakın burası önemli. Demek ki sıfırın basamak değeri her zaman sıfır. Nerede olursa olsun hep sıfır yazıyorsunuz. Buraya gelelim. Binde birler yani sıfır virgül sıfır sıfır yedi yani binde yedi olacak. Umarım doğru çözmüşsünüzdür gençler. Sayı ve basamak değerlerimiz de böyleydi.
Sıralaması çok basit aslında. Doğal sayılarda bir sayıyı nasıl sıralıyorsak ona çok benzer bir şekilde sıralayacağız. İlk olarak sayının tam kısmına bakacağız. Tam kısmı büyük olan büyüktür. Bu kadar basit. Geldin baktın tam kısımları aynı. O zaman ne yapacaksın? O zaman onda birler basamağına bakacaksın. E onda birler aynı. O zaman bir sonraki basamak yüzde birlere bakacaksın. Onlar da aynıysa bir sonraki basamak binde birlere bakacaksın. Olay bu kadar basit. Yani en baştan başlayarak bakıyorsun. Hemen sayılara bakıyorum. üç tam elli yedi, yüzde elli yedi, dört tam yüzde seksen bir, dört tam yüzde yetmiş dört. Sana büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sırala derse o sıraya göre bakacaksın. Diyor ki küçükten büyüğe. Bak bu üç tam, bu dört tam, bu dört tam. O zaman en küçüğü hangisidir? üç virgül elli yedi. Bu cepte. Bu en küçük. Sonra geleceğiz dört virgül seksen bir ile dört virgül yetmiş dördü sıralamaya. Ne demiştik? Önce tam kısma bak. dörde dört aynı. O zaman bir sonraki basamak onda birlere bak. sekize yedi. Kim büyük? sekiz daha büyük. Bize küçük olan lazımdı. O zaman bu ikinci sırada, en büyüğü de Buymuş diyeceğiz. Sıralarsak en küçüğü üç virgül elli yedi küçüktür. dört virgül yetmiş dört küçüktür. dört virgül seksen bir diyeceğiz. Şimdi sıra sende. Zaten konumuz çok zor değil sevgili gençler. Burada öğrettiğim yöntemi kullanarak birinci soruda aralara sembolleri koyacaksın. İkincide de küçükten büyüğe sıralayacaksın. Bakalım mevzuyu anlamış mısın? Hemen videonu durdurup çöz bakalım. Hemen başlayalım. Bak sana bir verdiğim yöntem. Virgül alt alta gelecek şekilde yaz. Bu senin daha kolay çözmeni sağlar. Bakıyorum buraya sıfırları aynı. Buraya geldim bak dört. Bu daha büyükmüş. sıfır virgül dört daha büyükmüş. Bu şekilde yazıyoruz. Bak şuraya geliyorum. Hatta çok dışarı gitmeye gerek yok. beş sıfır üç, beş otuz. beşler aynı. Buraya geldiğimizde kim küçük? sıfır daha küçük. beş sıfır üç daha küçükmüş. bir virgül sekiz, bir virgül sekiz sıfır sıfır yazmış. Ben şunu şuraları sileyim. Bakıyorum tam kısımları aynı. Onda birleri aynı. Bak burada başka sayı yok. O zaman buralarda sıfırdır. Ne oldu bakın? Birebir birbirine eşit oldu. O zaman buraya eşittir diyoruz. Buradan da şunu anlayabilirsiniz sevgili gençler. Bakın bir ondalık kesre, ondalık sayı mesela bir virgül sekiz. Burada sayı bittikten sonra sonuna ne kadar sıfır yazarsan yaz sayı hiç değişmiyor. Sonuçta bu sayı bir virgül sekizdir. Bunu da geçtik. Son sorumuza gelelim. Ne diyor? elli iki virgül sıfır sıfır bir, elli bir virgül dokuz dokuz dokuz. Tam kısma bakıyorum. elli bir, elli iki. elli iki daha büyüktür. Hiç gerisine bakmaya bile gerek yok. Evet, ikinci sorumuza geldik. Sıralama istiyor. Bak şöyle aralara çizgi çekelim. Yazmadan yapalım isterseniz bunu bak. Tam kısmı sıfır. Küçük olan arıyoruz. Tam kısmı sıfır, tam kısmı sıfır, tam kısmı sıfır. Geçiyorum. Onda birler basamağı sıfır, beş, bir, bir. O zaman en küçüğü hangisi? Tabii ki ondalık kısmı sıfır olan. sıfır virgül sıfır on beş küçüktür diyorum. Bunu eledik. Geldik bu bunlar arasında. Bunun onda birler basamağı beş, bununki bir, bununki de bir. O zaman şu ikisi arasında karar vereceğiz. Fazla çizgiler kafamızı karıştırmasın. Hemen devam edelim. Ne dedik? Tamları aynı, ondalıkları aynı. O zaman yüzdeye bakacağız. Bunun yüzde birler basamağı beş, bununki sıfır. O zaman bu daha küçüktür. sıfır virgül yüz beş. Bu sıfır virgül on beş. Son zaman en büyüğü de sıfır virgül elli bir diyoruz.
Bu da tamam. Bu son soruda size farklı bir yöntem göstereceğim. Bak yine alt alta yazıyoruz. yirmi bir virgül yirmi bir ilk sayımız, sonra yirmi bir virgül iki yüz bir, yirmi bir virgül on iki, yirmi bir virgül yüz iki. Bunu yazdıktan sonra virgülden sonra basamak sayılarını eşitliyoruz. Sonra sıfır koyabiliyorduk hatırlarsanız. Buna sıfır koydum, buna sıfır koydum. Zaten tam kısımların hepsi yirmi bir olduğu için virgülden sonra bakarak karar verebiliyoruz. İlk sayımız kaç? iki yüz on, iki yüz bir, yüz yirmi, yüz iki. Bak cevaplar çıktı. En küçüğü hangisi? yüz iki. O zaman yirmi bir virgül yüz iki küçüktür. Sonra yüz yirmi, yirmi bir virgül on iki küçüktür. Sonra iki yüz bir, yirmi bir virgül iki yüz bir küçüktür. Sonra iki yüz on, yani yirmi bir virgül virgül diyeceğiz. yirmi bir virgül yirmi bir diyeceğiz. Evet, bu şekilde birçok farklı yöntem gösterdim. İstediğini kullanarak cevapları bulabilirsin. Evet sevgili gençler, videomuz buraya kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hemen ekranda gördüğün soruyu cevaplayıp yorum kısmına benimle cevabını paylaşıyorsun. Anlaştık. Yeni videoları kaçırmamak için ekranda gördüğün logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.